Herkese merhaba sevgili dostlar. NEW OPTİMUM İnşaat kanalımıza hoş geldiniz. Ben gayrimenkul danışmanı Erkan Yardımcı. Bugün sizlere Aydın Didim Sağtur bölgesinde denize yürüme mesafesinde çok güzel, tam müstakil havuzlu üç artı bir ayrı mutfak üç V C banyodan oluşan bir villa tanıtacağız dostlar. Villamız hemen şu karşımda görmüş olduğunuz tam müstakil villa iki buçuk kattan oluşuyor dostlar. Ee, girişte bizim bir salonumuz, ayrı mutfağımız, bir V C'miz var. Üstte de iki adet geniş büyük odamız, bir adet de e, V C banyomuz var. Yine üstte aynı şekilde büyük kocaman bir oda ve devasa büyüklükte bir terasımız var dostlar. Biz size girişten başlayacağız. Bahçe etrafını, peyzajı, havuzu tamamen tanıtıp ondan sonra hemen yukarı geçeceğiz. Dostlar videomuzu biraz kısa tutmaya çalışacağım. Girişte şöyle bizi geniş güzel bir kapımız karşılıyor. Otopark girişi hemen burası. Bayram seni alayım. Ee, kapımız hem sürgülü hem de uzaktan kumandası var dostlar. Mekanizması şuraya konmuş. Buradan güzel bir otoparkımız var. Şöyle geniş tek araçlık bir otoparkımız var dostlar. Buradan veranda alanına, havuz başına ve veranda alanına çıkıyorsunuz. Buradan da bahçeye giriyorsunuz. Biz şöyle etrafı tanıtalım. Havuzun oradan dönelim sevgili dostlar. Bizi burada yine iki basamaklı güzel bir girişimiz karşılıyor. Peyzajlarımız yeni yapılmış, çimlerimiz yeni ekilmiş zaten. Pardon, buraya yaprak çim yapılmış dostlar. Bunu da belirteyim sizlere. Güzel yeni bir çim yapılmış zaten. Bahçe alanımız gayet geniş. Dediğim gibi iki yüz on dört metrekare arsamız var. yüz doksan metre brüt, yüz yetmiş metre net kullanım alanımız var dostlar. Güzel bir arsamız var, güzel bir villamız var. Denize dediğim gibi sadece ve sadece yürüme mesafesinde. Bunu belirteyim sizlere. Burada yine küçük bir e, çardak alanı yapmışlar dostlar. Siz isterseniz buraya çardak alanı yaparsınız. İsterseniz şuraya bir barbekü ya da e, havuz başına bir barbekü yapabilirsiniz. Bence barbekü bu villaya şart. Dostlar bahçeyi size tanıtmak istiyorum. Dış cepheyi tanıtmak istiyorum. Dış cephemizde güzel bir dekoratif sıva yapılmış. Şöyle köpükler vesaire gayet güzel görünüyor. Köşelerine e, kamera tesisatları düzenlenmiş. Dediğim gibi iki buçuk kat bütün P V C'lerimizde otomatik panjurumuz mevcut dostlar. Gayet geniş güzel bir bahçemiz var. Yeni çimlerimiz yapılmış. Sulanırsa yarın öbür gün çok daha güzel bir hal alır olduğuna eminim. Dostlar havuzumuz burada. Güzel bir havuzumuz var burada. Aşağıda dediği bir veranda alanımız vardı. Biz size keşke oradan tanıtsaydık. Buradan girişimiz sıkıntılı. Hemen içeri geçeceğiz dost sevgili dostlar. Bayram havuzda şöyle etrafı da iyice bir tanıtıp dış bahçeyi de tanıtıp güzel bir bahçe duvarı yapılmış. Bahçe duvarının üstünde gayet güzel bir ışıklar konmuş. Dış cephede güzel bir çalışma yapılmış. Taş çalışması, yine aynı şekilde köpük çalışması, ondan sonra e, boya çalışmamız gerçekten çok güzel görünüyor. Şık, kaliteli bir malzeme kullanmış sevgili dostlar. Bunu içeride de göreceğiz. Evet sevgili dostlar, hemen içeri geçelim.
Dostlar girişteyiz. Girişte bizi güzel bir C N C çelik kapımız karşılıyor. Şöyle bir C N C kapı yapmışlar hem buraya bir ekstra koruma amaçlı. Ekstra da güzel bir çelik kapımız var burada. Şöyle siyah tonlarında güzel bir çelik kapımız var. Girişten alacağım seni Bayram, şöyle alayım seni. Annemin oğlu, güzel kardeşim benim. Şurada güzel bir e, vestiyer alanımız var dostlar. Portmanto alanımız var. Aşağıda yine güzel bir ayak halımız var. Bizi karşıda bir V C'miz, e, solda mutfağımız, sağda da salonumuz karşılıyor sevgili dostlar. Güzel geniş bir salonumuz var. Dostlar buradan veranda alanına çıkıyoruz. Şöyle havuz başına veranda alanına çıkıyoruz. Etrafımız güzel, etrafımız yemyeşil dostlar. E, denize çok yakın bir mesafedeyiz. Dediğim gibi Sağtur plajına yürüme mesafesindeyiz. E, aynı şekilde güzel bir havuzumuz var villamızda. Salonun tanıtımına geçelim. Ortada güzel bir avizemiz var. Etrafta bir havuz ledimiz var. Güzel bir boya seçimi tercih edilmiş. Aynı şekilde seramiklerimiz beş tonlarında altmışa yüz yirmi bir seramik tercih edilmiş. Zeminin tamamında, alt katın tamamında altmışa yüz yirmi bir seramik tercih edilmiş. Şurada da televizyon ünitemiz var. Televizyon ünitesinin yanında iki tane güzel e, camımız var, sabit camımız var. Üstten de açılan sabit camlarımız var. Dostlar bence buraya güzel bir televizyon ünitesi gider. Siz bunu alırsanız kesinlikle yapmalısınız. Kapılarımız gayet güzel seçilmiş. Desenli güzel kapılarımız var. Dostlar mutfağa geçelim. Mutfak üstünde seramiğimiz daha yapılmadı, onu belirteyim sizlere. Dediğim gibi yeni biten bir bina, sıfır bir bina. Şuradan şunlar seramik olacak dostlar. Çimstone bir mermer yapılmış. Gayet güzel bir e, mutfak dolabı e, seçimi yapılmış. Lake bir boya tercih edilmiş mutfak dolabında. Dostlar şöyle set üstü ocağımız e, şurada hemen davlumbaz setimizin alanı, evyemiz vesaire. Burada da e, mikrodalgamız, buzdolabımız ve e, fırınımızın alanı dostlar. Şurada da küçük küçük gözler koymuşlar dostlar. Siz buna da yine aynı şekilde güzel biblolar vesaire bırakıp renklendirebilirsiniz. Elektriğimiz daha yok. Elektriği onu belirteyim. Elektriği keşke açsaydık. Ee, çok güzel bir görüntü vereceğine eminim. Şöyle havuz ledleri yapılmışlar, etrafında spotlar vesaire. Çok şık görünüyor gerçekten. Alt kattaki V C banyoyu da tanıtıp hemen üste geçiyoruz. Burada da güzel bir V C'miz var. Hemen üste geçelim Bayram. Çünkü elektrik yok. Akşama kalmak istemiyoruz. Dostlar birinci kattayız. Birinci katın holundayız. Buradan yukarı çıkıyor. Aynı şekilde bir odamız burada, diğer odamız da burada. Burada da ortak bir V C banyo alanımız var. Geldik odalarımıza dostlar. Efsane büyük odalarımız var. Kesinlikle efsane büyük odalarımız var. Şöyle zeminde laminat parke tercih edilmiş. Tavanda güzel bir havuz led. Ortasında şöyle üç gözlü güzel bir spot yapılmış. Buradan balkona çıkıyoruz. Kesinlikle efsane büyük bir oda. Yatak başımız burada dostlar. Yatak başında şöyle iki tane altlık konmuş. Dekor da dönmüş tavandan böyle spotlarıyla vesaire dönmüş. Gayet güzel, gayet şık görünüyor. Buradan da televizyon ünitesi alanı yapılmış. Aşağıda olduğu gibi hemen aynı duvara yapmışlar zaten. Güzel bir çalışma yapılmış aynı şekilde. Burada da güzel bir balkonumuz var. Ben bir balkonun etrafı da gösterelim.
Sağtur Mahallesi'ndeyiz. Yani Hisar Mahallesi diye geçiyor aslında burası. Ama bölge olarak, mevki olarak Sağtur'da dostlar burası. Denize çok yakın bir konumdayız. Villa bölgesindeyiz. Burada daire bulamazsınız. Sadece villa, villa bölgesi burası. Evimizin tamamında dostlar ısı pompası tesisatı düzenlenmiş. Hatta şurada da göstereyim. Bu odada buraya taşınmış. Çok bekletmeden sizleri diğer odamıza tanıtmak istiyorum. O odamızda bir tane balkonumuz vardı. Burada da güzel bir balkonumuz var. Aynı şekilde e, televizyon başı burada. Şurada bir aplik konmuş dostlar. Isı pompası tesisatı düzenlenmiş yine. Zeminde aynı şekilde laminat parke. Tavanda da güzel bir havuz led ve ortasında tabi olmazsa olmazımız güzel bir avizemiz. Etrafımız yine gayet güzel. Dediğim gibi şuradan hemen dolmuş hattı da geçiyor. Şu göreceğiniz yoldan hemen dolmuş hattı da geçiyor. Diğer tarafı zaten hazine arası sevgili dostlar. Ortak B C banyomuza tanıtıp hemen yukarı geçelim. Dediğim gibi dostlar elektriklerimiz yok. Biz elektriği açamadık. O yüzden acele ediyoruz biraz. Güzel bir e, duşakabin çalışması, güzel bir Hilton lavabo ve seramik çalışması. Tavanımız da gayet şık görünüyor. Ters tavan yapılmış. Gayet ideal, güzel bir banyomuz var dostlar. Gayet güzel, gayet şık görünüyor. Çok bekletmeden hemen yukarı geçelim. Dostlar geldik teras alanına, geldik üst kata. Burada devasa büyüklükte şöyle geniş, kocaman bir odamız var. Gerçekten çok büyük bir odamız var burada. Aslında bunu iki oda da yapabilirlermiş. Ama bir tane oda yapmışlar. Bence iki oda da olurdu. Siz dilerseniz buraya iki oda yaparsınız. Şuradan bir kapı verirsiniz. Pencereyi şuradan açarsınız. Dilerseniz tek oda halinde kullanabilirsiniz. Bence çok büyük, çok geniş dostlar. Yani çatının tamamına bir tane oda, bir de ebeveyn banyosu yapmışlar. <clears throat> Gayet güzel, gayet şık bir e, tavan çalışması yapmış. Şöyle spotlar takılmış tavanın tamamına dostlar. E, yatak başımız hemen burada, ısı pompası tesisatı yine aynı şekilde laminat parkemiz ve ebeveyn banyomuz burada dostlar. Güzel bir ebeveyn banyomuz var. Banyomuzu da tanıtalım, terasa geçelim. Yine aynı şekilde güzel bir duşakabin, güzel bir Hilton lavabo. Hani burada küçük bir de pencere koymuşlar dostlar. Hani havalandırma yapmak için bir pencere tercih etmişler. Geldik kocaman bir terasa dostlar. Geldik kocaman bir terasa. Şuradan çatı girişimiz var. Buradan da yine e, üstte de yani terasa da bir pis su gideri yapmışlar. İsterseniz buraya çamaşır makinesi de kurabilirsiniz. Buraya tesisatı da çekmişler. Dediğim gibi dostlar güzel bir villamız var burada. Tam müstakil. Güzel bir terasımız var. Şöyle spotlar falan takılmış. altmışa yüz yirmi bir seramik tercih edilmiş zeminde. Ee, güzel bir e, boya tercih yapılmış. Isı pompasının tesisatı da dostlar buraya düzenlenmiş.
Ve geldik bugünlük de videomuzun sonuna sevgili dostlar. Sizlere bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde bir villa tanıttık. Villamızın fiyatı altı milyon. Pazarlığımız mevcut dostlar. Ee, siz dilediğiniz zaman e, gelip içine bakabilirsiniz. İrtibata geçin bizimle yeter ki. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Ee, herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere bir dahaki videoda.